Merhaba arkadaşlar. F otuz iki üçlük çivi kodundan da gördüğümüz gibi Nail marka. Ee, tabancamızın tamir bakımını ve yedek parçaların ölçümlerini göstereceğim. Öncelikle hava takmadan çivi var mı yok mu kontrol ediyoruz. Yok. Havayı takıyoruz. Çalıştırdığımızda valve kısmı çalışıyor ama çivi kısmı ileriye gitmiyor. Ya valve kısmında büyük ihtimalle çekiç sıkışmış, kırılmış, sorun olmuş olabilir. Söküp şimdi onun tamirini ve ölçülendirmeye bakacağız. Nasıl tamir olduğuna bakacağız. Üçlük çiviler, F otuz ikiler genelde tamir bakım genelde hepsi aynı. Sadece parça ölçüleri değişir. Nasıl tamir edildiğini gösteriyorum. Şimdi arka tarafı söktük. Bu kısmı, hava dağıtıcı kısmını söküyoruz. Bunları yağlamışlar. Yağlarken bunlarda kullanacağınız yağ hava hazırlayıcı yağ diye geçen yağdan kullanmanız gerekmektedir. Bilginiz olsun. Şu şekilde dilin kalınlığı altı küsür geliyor. Şöyle ölçelim. Kalınlık ölçüsü. Kafa çapı. Kafanın kalınlığı.
Dilin çekicin boyu ve çekicin et kalınlığı. Bazen çekiç böyle sağlam çıkıyor. O-ringi değiştirmeniz gerekiyor. O-ringin ölçüsü de iki altmış iki, iki altmış iki, iç çapı yirmi geliyor. Bunları buradan da ölçebilirsiniz iç çaplarını ve kalınlığını. Bilginiz olsun. Bu şekilde iç çapını ölçebilirsiniz. Kalınlığını da kanal kalınlığını ölçersiniz. Bu şekilde ölçüyü alabilirsiniz. Ön takozun dış çapı, kalınlığı ve iç çapı bu şekilde. Valfin iç bu yüzeydeki o-ring yerinden çıkmış. Arıza sebebi bu. Valfin dış çapı, kalınlığı, tam kalınlık ve arka taraftaki kalınlık. Buradaki iki o-ring önemli. Gördüğünüz küçük ve büyük o-ring. Bunların ölçüsünü vereceğim. iki altmış iki, otuz. Küçük o-ring'e bakalım. iki milim et kalınlığı, iç çapı on iki milim. Arka kapak contası delik eksenleri kırk milim geliyor. Şöyle. Yani delik eksenleri kırk milim olduğunda bu şekilde. Yay ölçüsü yay on üç buçuk geliyor. Dış çapı yirmi altı gibi geliyor. İç çapını da verelim. Şu şekil. Yayın kalınlığını da verelim. Belki bu da işinizi görebilir. Bu şekilde. Hava dağıtıcının dış çapı, kalınlığı Pardon, ölçemedik. Yağlı olduğu için kayıyor. İç çapı. Bunlar tamam. Burada bunun dışındaki o-ring bazen burada olmuyor. Burada kapağın içinde şu beyaz kısmın içinde oluyor. Bilginiz olsun. Bunu da tekrar söküyorum. Beyaz kısmı. Bunun kalınlık ölçüsü, dış çapı, arka kapağın ölçüsü, tam ölçü, iç çap ölçüsü. Bunun o-ringi fazla zarar görmüyor ama yine de bunun ölçüsünü verelim mi? Verelim. İç çapı. Burada dikkat edeceğimiz bir kısım daha var. Buradaki toz, küçük arka kapaktaki takoz, lastik diye geçiyor. Bu olmazsa veya da bu zarar görürse arka taraftan hava kaçırıyor. Bilginiz olsun. Şimdi parçaları tekrar bunu da ölçelim. Şu şekil. Dış çapı, küçük çap ve boyu. İç çapını ölçelim. Parçalarımızı toparlayacağız. Şimdi yedek parçalarımızı ayarlayacağız. Tekrar bunları tamir bakımını yapıp çalıştıracağız şimdi. Şimdi makinenin parçalarını hepsini toparlayacağız tek tek. Öncelikle parçaları değiştirdik. Tek tek düzüyoruz. Yayını koyuyoruz. Valfini takıyoruz. Valfi taktıktan sonra şöyle çalıştırıyoruz. Sağlıklı mı? Contaya çok dikkat ediyoruz. Bazı contalarda bu delik bir tane, bazılarında iki tane. O da buradaki contanın deliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Bu şekil veya da bu şekil geldiğinde conta deliğe gelmediği takdirde tabanca çalışmaz. O yüzden bu deliğine çok çok dikkat ediyoruz. Bakın buraya deliğine gelip gelmediğini çok çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Bunun yönüne dikkat edeceğiz. Delikli kısmı uç tarafa, buraya takoz gelecek. Bu şekilde yerine güzelce oturtturacağız. Bu şekilde getirdik. Bunu elimizde kenar kısmından oturtturduk. Dil kısmına dikkat edeceğiz. Kanallı kısmı her zaman buradan baktığımızda kanal alta geliyor. Bu şekilde alta takacağız. Bu şekilde oturtturacağız, iteceğiz, çalıştıracağız. Bunlarda burada bir tane de küçük toz lastiği var. Ona da dikkat edeceğiz. Genelde çok arıza vermiyor ama arıza verdiği takdirde zaten orada delik şeklinde gösteriyor. Civataları hafiften sıktıktan sonra oturdu mu kontrol ediyoruz. Oturduysa eğer güzelce karşılıklı olarak sıkıyoruz. Bazen hava contalardan kaçak yapıyor. Havayı veriyoruz. Kaçak var mı kontrol ediyoruz. Daha sonra çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi dil ucundan çıkıyor. Çalışıyor. Buradan da çivinin yönüne bakarak başlı başsız çivi olanlar var. Onu kontrol ederek taktık.
Buradan testini yapıyoruz. Gayet başarılı. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Bunlarda kontrol edeceklerimiz bunlar. Yağ kesinlikle farklı bir yağ koymuyoruz. Şartlandırıcı yağ koyuyoruz. Başka yağ koyduğumuzda içindeki bu contaları çabuk şişiriyor. on numara ve benzeri yağlar, ince yağ gibi yağlar koyduğunuzda bunları çabuk şişiriyor. Şişirince de tabanca üç beş gün içerisinde arıza veriyor. Bunlara dikkat edeceğiz. Tabancamız F otuz iki Nail üçlük çivi. Tamiri bu şekilde. Sizin de soracağınız ve yardımcı olabileceğimiz bir şey varsa yorumlara yazın. Yardımcı olalım. Yedek parçalar büyük hidrolik at hotmail nokta com, w w w büyük hidrolik b h büyük hidrolik nokta com nokta t r olarak sitemizi yorumlara ekliyorum. Orada parçalar, tabancalar ve birçok parçalarımızı oradan temin edebilirsiniz. Yorumlarda ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.